Ayşe.
Hey, şuna bak.
Ne yapıyorsun kız? Niye gökyüzüne bakıyorsun?
Mehmet ya ne kadar güzel ışıklar, yıldızlar. Sen de baksana. Ya zıplama orada.
Dur, bak Dur bakayım.
Gel gel.
Gel boş ver şimdi gel. Dur bakayım.
Dur ses yapma. Büyük anne kızar.
Merak ettim dur.
Baksana.
Ana yıldızlar, yıldızlar, yıldızlar.
Ne güzel yıldızlar parlıyor.
Işık, ışık saçıyor.
Evet.
Bu büyük anne var ya çok tehlikeli. Kurabiyelerini alacağız gideceğiz. Bak tamam, başka bir şey yapmaya gerek yok.
Tamam tamam. Hey kaçın büyük anne.
Neyse boş ver, boş ver.
<laughs> Niye öyle dedi ki?
Büyük bu cadı gibiymiş o yüzden. Kurabiyelerini alana sinir oluyor.
He.
Kurabiyelerini alıp hemen hızlıca kaçacağız, tamam mı Ayşe?
Kurabiyelerini alıp kaçalım. Ben zaten kurabiye çok severim ya. Niye sinir oluyor ki?
Ben, ben de çok severim. Kurabiyeleri bulalım tamam mı Ayşe'cim?
Hı hı. Hey imdat. Ya bir şey diyeceğim Mehmet. Var ya benim de anneannem hep bize kurabiye yapar. Hem de yememize izin verir.
Ya senin anneannen yapabilir de bu biraz farklı yani Ayşe'cim. Bu kadın var ya bu kadın aman aman düşman başına.
Eyvahlar olsun.
Aha kurabiyeler burada.
Kurabiyeleri bulduk. Oo kocaman kavanoza bak.
Oo. Alıyorum ben. Alıyorum.
Alalım bir sürü alalım bir sürü.
Aldım.
Aa, sizi gidi kurabiyelerimi verin bana.
Ay. Ben, ben almadım baba. Büyük ba anne, büyük anne ben almadım.
Getir dedim sana, sen aldın.
Ana, ay ben kaçıyorum. Ayşe kaçtı vallahi ya. <laughs> Büyük, büyük anne bir şey soracağım.
Buraya gel. Sorma, kurabiyelerimi ver.
Sadece şey diyeceğim bu e, kaçıyorum, kaçıyorum da Ayşe bu kurabiyeler sihirliymiş böyle yedikçe büyüyormuşsun.
Mehmet kaç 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 arkadayım. Efendim. Ne diyorsun ya, öyle şey olmaz ki.
Eyvah. Öyle diyorlar inan ki dur şuradan anahtar alayım. Üst katın anahtarını aldım ben.
Getir şu kurabiyelerimi. Hepsini yemişsiniz.
Yok yok be büyük anneciğim hepsini yemedik. Bir iki, bir iki tane yedik.
Dur, gel buraya. Gel. Aha, geliyorum.
Anam. Asansörle mi çıkıyorsun sen büyük anne?
Yoruldum zaten.
Ana.
Eyvah yani tabii Mehmet nasıl merdivenle çıksın ki bu?
Dur, dur kaç kaç.
Gel buraya bakayım.
Ben kapıyı açıyorum Ayşe. Hemen gel. Kura- Uyudu mu o? Büyük anne. Büyük anne.
Şşt, baksana uyuyor. Rahatsız etmeyelim bence.
Büyük anne. Anam. Anam kurabiyelerin hepsini aldı ya.
Seni yakalayacak şimdi.
Kaçıyorum ben.
Gel bakayım, yakaladım.
Allah. Ayşe.
Eyvah neredeydin sen?
Ayşe kaçtım ama kurabiyelerin hepsini aldı ya.
Ya nasıl verirsin? Hani yiyecektik birlikte?
Geliyor bak geliyor.
Gel bakayım.
Gel gel.
Sende de varmış kurabiye Ayşe. Buraya gel.
Seninkileri de aldı mı?
Benimkileri de aldı zaten. Daha ne istiyor ki?
Ya merak etme Ayşe.
Yediklerimizi istiyor.
O kurabiyeleri geri alacağız arkadaşlar. O kurabiyeler sihirli kurabiyeler. Yedi, yedikçe büyüyorsun böyle devasa olacağız Ayşe ile beraber.
Yedikçe büyüyorsun, büyüdükçe büyüyorsun yani.
Aynen ama bize destek olmak için, bu büyük anneye karşı bize destek olmak için videoyu beğenip aşağıya yorum atın. Biz de o güzel yorumlarınıza kalp atalım değil mi Ayşe'cim?
Evet çok kalp. Hadi gel bakalım.
Çok kalp atacağız. Geliyorum. Şuradan şöyle hop.
Şuradan da gel.
Anam kırılıyor kız buralar.
Mehmet ya bir sürü kurabiye yedik.
Ne oldu?
Büyük anne kesin o yediklerimizi istiyor.
Kesin kesin anam kırıldı gördün mü?
Onları artık veremeyiz. Buradan kaçmalıyız.
Yok yemedik hiç yemedik ya. Yeseydik büyüdük Ayşe. Al.
Büyüdük de ben birkaç tane saklamıştım yemek için. Aa, kaybolmuşlar. Kesin oldu. Cebime koymuştum.
Ana o zaman o almıştır Ayşe'cim ya.
Ya. Ya gelin buradan kaçacağız çocuklar.
Dur ben bekle şu camı açayım ben.
Bir dakika dur. Camı camı açsın.
Ayşe sen arkada kal Ayşe, sana bir şey olmasını istemiyorum.
Tamam.
Ana Ayşe.
Burada ayı kapanları var kız.
Oo bak bak, ben bunun arkasına saklandım.
Bunun içinde mi?
Eğer büyük anne gelirse burada bizi bulamaz.
Neresin kız?
İşte burada. Hem kurabiyeleri alıp buraya gelebiliriz.
Dur bakayım. Ana saman canavarı gibisin kız.
Ne diyorsun ya?
Yani saklanmışsın.
Ne canavarı?
Hayır yani saklanmışsın manasında. Bak şuradan ayı kapanlarına sakın değme, tamam mı? Büyük annenin ayı kapanı bunlara.
Değmiyorum değmiyorum. Gel bakalım şuradan.
Bu kadın. Ya biz kurabiyeleri yani aldı ya, bizim peşimizi bıraksın artık ya. Tamam.
Bıraksın gitsin ya.
Bıraksın da diğer kurabiyeleri de alalım.
Bir dakika.
Ne oldu?
Diğer kurabiye, kesin sakladığı kurabiyeler daha var.
Alacağım tabii ben o kurabiyeleri. Ben dev olmak istiyorum. Sen olmak istiyor musun Ayşe?
Ben dev olmak istemiyorum ama kurabiye yemekten kendimi alamıyorum. Çok kurabiye yerim ben.
He, o zaman işte dev olursun sen de. O çünkü bunlar sihirli kurabiyeler arkadaşlar.
Sihirli kurabiyeler.
Var ya biz elinde sonunda bu kurabiyeleri alacağız.
Ah, çok konuştun.
Ana! Ee, gerçekten.
Kurabiyeleri alacağız ve dev gibi olacağız diyecektin değil mi?
Çünkü sen bu tellere dokununca bir şey olmuyor gibi bir şey demiştin de. Eskiden.
He, bir de ne demiştim biraz önce. Ama hoppa, atla önce sen hadi.
Bu çok karanlık burası ya.
Atla. Ya atlasana.
Ben mi atlayayım? Tamam atlayayım o zaman.
Heh, ne oldu?
Hoppa. Anam.
Bir şey olmadı.
Siz buradasınız.
Ana.
Gel buraya.
Büyük anne.
Ayşe, Mehmet.
Büyük anne bir şey söyleyeceğim.
Nerede bu kurabiyeler ha?
Ben, aldın ya büyük anne ne, ne kurabiyesi ya, bizde yok.
İki tane eksik.
Bizde yok büyük anneciğim.
Kim aldı o zaman?
Ben şuradan kaçıyorum. Ayşe kaç, Ayşe kaç.
Kesin başkası aldı Mehmet ya.
Anam sıkıştıracak beni, sıkış.
Bizi aldık sen.
Ana. Kaçıyorum kaçıyorum büyük anne. Bırak bak bizde değil büyük anne.
Şuradan kaç, geliyor geliyor geliyor.
Mezar, mezar var, mezarda delik gördüm. Koş oraya koş.
Çabuk girelim çabuk. Ay çok korkunç.
Çabuk geldim gel. Geliyorum dur.
İki kurabiye eksik dedim. Ha, ha, buraya gelin.
Hehe ya iki kurabiye eksik diye böyle yapılır mı ya?
Eyvah.
Baksana kuru kafalar var burada Ayşe.
Bir dakika Mehmet, gerçekten kurabiyeler yani sihirli. Bu yüzden büyük anne onu yapmakla çok uğraştı sanırım. Hiç kimseye vermek istemiyor.
E, bir saniye diyoruz Ayşe'cim. Bir saniye diyoruz. İki saatte ben ne diyorum?
Ne diyorsun?
Sihirli kurabiye diyorum ya.
Öyle diyorsun ama.
Heh.
Yani sihirli olsa ne olacak? Kurabiye sonuçta.
Ya öyle değil. Diğerlerinden farklı, gel şu yukarı çıkalım.
Ya bir kurabiye için böyle yapılır mı?
Zaten bu mezarın içine düştük. Kuru kafalar var.
Ay evet ya.
Şuraya gidelim mi?
Hadi gidelim, ben biniyorum önce. Hoppa atla.
Dur ben de geldim. Tamamdır.
Hop ben çıktım.
E sen üst, üste niye çıkıyorsun?
Üstten gidiyorum. Şuraya tutundum gidiyorum.
Sen kartal mısın kız yoksa he?
Ben kartal gözlü kartal.
Kartal gibi kızsın he vallahi.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Heh ne oldu?
Mezara düştük de nasıl bunlar nasıl yollar?
Mahzen, mahzen gibi mezar he. Mezarlığın içine bir mahzen yapmış büyük anne.
Şuna bak. Buradan var ya nereye çıkacağız ben çok merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum Ayşe'cim, inanır mısın? İnanmaz mısın? İnan bence.
Umarım büyük annenin odasına falan çıkmayız. Bizi hemen enseler.
Umarım. Bence de Ayşe'cim, umarım, ben de öyle umuyorum ama belli olmaz yani, bu büyük annenin sağı solu belli olmaz.
Hiç belli olmaz. Belli olmaz da.
Tam belli olmaz.
Sen ne yapıyorsun orada, cambaz mısın?
Cambazım ben. Bir cam, bir iple iki cambaz oynamaz Ayşe'cim. Bu lafı duymuş muydun?
Yani duydum da. Yani bir daha kurabiye bulsak sana yedir miydim?
Baksana şu kuru kafaya ya. Anam!
Aa, anam ne oldu?
Kuru kafa kafama girdi.
Aa, dur bakayım. Ben de.
Ana kuru kafa.
Aha bana bak. Bak bana oldu mu?
Lan önümü göremiyorum ki doğru düzgün. Dur.
Ay ben de göremiyorum.
Sa ay sana çarpıyorum dur. Ne?
Ya dur, kafalarımız tık tık yapıyor.
Anam dur şu arada. Ya bu çıkmıyor. Eyvah.
Bir şey söyleyeceğim. Büyük anne bizi böyle kovalarsa işimiz bitti.
Büyük anne belki bizi böyle görürse korkar ha.
Aa, tanımaz belki de.
Belki de belki de.
Belki de bunlar canlanmış mıdır?
Ay atla bakayım.
Atla.
Hop ya benim kafama sıkıştı Ayşe ya. Senin de mi sıkıştı?
Benim de sıkıştı, nefes alamıyorum ben.
Çıkmıyor ki bu.
Ha.
Ay baksana. Aa, bu nereden geldi ya?
<coughs> Tozluymuş, hapşırığım geliyor. Aha bu ne?
Bu ne?
Ne oluyor be?
Aa, bu ne? Ana.
Zombiler Ayşe, zombiler. Geliyor, peşimden geliyor.
Ay şuradan gidelim. Nereden gideceğiz?
Neden? Şu ne ana?
Kayboldum, beni yakaladı.
Eyvah, ben kaçıyorum şuradan. Bak zombiler, biz ben de sizdenim ya. Hey, Ayşe yok musun ya? Ayşe gitti.
Sana inanmazlar, çok hızlı gidiyorsun. Ah.
Ay, ay Ayşe'nin sesi geldi birden.
Gel buraya.
Ne- Neredesin ki sen? Dur bakayım şurada bekleyeyim. Ay Ayşe yok galiba ya. Ay. Ana. Ay, Ayşe'yi bırakıp gidemem. Elim de terliyor, kayacağım galiba. Zombi kayış bir şey. Allah! Ayşe.
Ay.
Gel bak. Zombiler bak. Kuru kafayı aldılar benden, bıraktılar, gel. Gel benim peşimden gel.
Tamam geliyorum, bir dakika. Şurada bir yol biliyorum.
Ana! Kız zombi.
Eyvah, kız zombi çok korkunç ya.
Gel bir daha, bir daha bak bu sefer yapacağız, gel.
Şuradan bak, bu sefer yolu biliyoruz.
Düz. Ay ay yanlış yol, çıkmaz sokağa girdim.
Ay ne yaptın ya? Ay.
Anam gene gene gene. Ayşe bu zombilerden.
Ya seni ya beni yakalıyorlar.
Vallahi sorma kız, çok kötü. Zombi dolu burası. Gel şuradan sağdan. Heh, tamam tamam tamam, koş koş koş. Geliyor musun Ayşe?
Koş koş geliyorum geliyorum.
İki tane zombi var arkanda vallahi. Anam yanlış yola girdim gene gene.
Ya ne yaptın ya?
Eyvah.
Kız zombisi mi?
Allah. Gel.
Çok kötü yakalıyorlar.
Bak bu sefer doğru, tam bu sefer yapacağız. Ayşe bu zombiler ne böyle ya vallahi bak. Dur şu sa sağdan gel, sağdan gel.
Yani bunu da yapamazsak bir dahakine önden ben giderim.
Bak geliyor. Anam gene gene yanlış yola. Eyvah. Ha tamam tamam, doğru yoldayız, gel. Arkamda mısın?
Evet buradayım buradayım.
Bak iki tane zombi geliyor peşimden.
Geliyor, çabuk olmalıyız.
Hemen tırman tırman tırman.
Tırman. Geldim geldim.
Peşimizdeler vallahi. Ay.
Vay be, sen buradan geri döndün ha.
Aynen senin için yani, elim terledi kaydım ya.
Düşmeyeyim de aşağı. <laughs> Düşseydim işim bitmişti.
Tamam düşme düşme Ayşe'cim.
Bu ne ya?
Bence de bence de.
Nereye geldik? Oo.
<laughs> Kurabiye canavarları gelmiş yine.
Ana büyük anne.
Ah, ah, belim, ah ayağım.
Ke ke keşke kaç Ayşe kaç.
Ah, gel buraya.
Keşke o kuru kafaları kaybetmeseydik ya.
Nerede? Hani nerede?
Abla, teyze büyük anne.
Kurabiyeler nerede?
Bizde değil vallahi bak bizde değil.
Ya değil diyoruz, bizi rahat bırak.
Ama var ya alacağız senin kurabiyelerini ver.
Hadi gir gir gir.
Uyudu. Anam geliyor.
Aha buradasın. Al şunu.
Uyuyor numarası yapıyor. Uyuyor numarası yapıyor ya.
Ha, bence arada evet buraya giremedi çünkü zaten zor yürüyor.
Bo Bodrum kata niye girmedi bu? Bod
Böyle merdivenli yerlere giremiyor.
Aa, doğru söylüyorsun Ayşe, ben onu düşünemedim ya.
Hatırlıyor musun? Zaten evinde de merdiveninde bir asansör vardı. Oturup çıkıyordu.
Evet evet hatır. Evet doğru söylüyorsun Ayşe'cim ya. Çok mantıklı konuşuyorsun gerçekten. Yoksa sen mantık mısın kız? Hey.
Yok mantık değilim. <laughs> Ben bir şey diyeceğim.
Neresin? Gelsene buraya. De bakayım.
Bu nereye çıkıyor ki, biz gidiyoruz ama.
Gel bilmiyorum gel işte.
Çok korkunç bence.
Yani büyük anneden iyidir yani burası Ayşe'cim, öyle tahmin ediyorum.
İyidir mi?
Aynen. Ben, ben de var şey sandım.
Gel bakayım. Ne?
Burası çok korkunç bir yere çıkıyor. Büyük anne o yüzden gelmiyor sandım he.
Aa, belki de öyledir ya. Sus. Aha bu ne ya?
Burası ne? Ana iki tane araba.
Ah!
Gel birine sen bin, birine ben bineyim gel.
İki tane. Bu ne ya?
Oba.
Alışveriş arabası gibi.
Den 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 hoppa.
Hop zıppa. Hop zıp zıp zıp.
Ayşe çok iyi bu ya. Vallahi süper.
Ya şuna bak. Çok hızlı.
Dur geliyorum. Çok hızlı, acayip hızlı. Hop. Dur.
Mehmet var ya, annem beni markete gönderdiğinde böyle bir aracım olsa hiç şikayet etmem, giderim.
Heh. Uuu. Bu araç ne böyle ya? Akülü araba mı bu ya?
Sepeti bile var.
Sepeti, önde aynen sepeti var. Aa çok güzelmiş ya.
Aynen baksana.
Tamam ben dikkat etmedim ha.
Etmedin mi?
Yok yok ama çok hızlı gidiyor ve çok yükseğe zıplıyor Ayşe.
Baksana.
Basalım mı?
Çok iyi bu.
Gel.
Basalım.
Şuradan bas bakayım.
Dön.
Oba şuradan şöyle bas.
Hoppa hop. Hop.
Gel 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 devam et gel.
Geliyorum.
Oba dur şimdi basıyorum gaza. Sen, seni bekliyorum. Hadi bas bakayım. Hop geldim.
Hoppa. <laughs> Cücüt cücüt yapıyoruz.
Şuradan şu bak atraksiyon yapayım mı? Bak bak bak.
Yapma yapma.
Aa, ana patladı lan.
Aa! Ben sana yapma dedim. Ne yaptın ya?
Dur geliyorum, tekrardan geliyorum. Uuu hızlıca geleceğim şimdi. Ya, Çok hızlı geliyorum Ayşe, sonunda beni bekle.
Neredesin ya?
Geliyorum geliyorum vallahi bak Şimşek McQueen gibi geliyorum ha.
Beni bekletme.
Oo. Tamam tamam bekletmesin. Hoppa. Daha demin böyle artistik yapacağım diye düştüm. Arkadaşlar biliyorsunuz yani, yoksa ben orada hata yapmazdım. Büyükanneden kaçıyoruz yani. Hop.
Ama ben sana yapma dedim. Keşke beni dinleseydin.
Keşke seni dinleseydim kız vallahi. Doğru söylüyorsun. Hop şuradan şöyle.
Hoppa neredesin ya?
Bak burada yanmıştım. Burada bu sefer yanmayacağım. Hop.
Yapma sakın.
Yok yok yapmayacağım, merak etme. Hop şöyle. Buradan böyle.
Hop bir de.
Geldim. Ne haber?
Aha bitti bitti. İn burada.
Bitti değil mi?
İneyim ben ya da.
Tamam. İndim. Dur şu, şey yapalım.
Dur ana ben bunu bırakmak istemiyorum ya.
Geç. Aç bakayım.
Arabayla gitsek olmaz mı?
Nasıl? Olmaz ya. Olmaz.
Ya of ya.
Dur bakayım.
İnince gitti işte.
Ana dur bakayım. Ana inmeden kapı açılmıyormuş ya. Görüyor musun?
Aynen öyle.
Ne oldu kız?
Ah ezildim ha.
Ana! Dev şeyler geliyormuş ya burada.
Aha görmedin mi?
Hiç söylemiyorsun ha.
E gördün ya işte para.
Ana.
Ah bak.
Bak dikkat etmiyorsun Ayşe. Koş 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 koş.
Gittim ben.
Vallahi gittin, kötü gittin ha. Şuradan.
Hem de en kötü şekilde.
Dur şuradan saklanayım.
Şimdi iki tane yerden geçsek.
Heh tamam şimdi. Şimdi koş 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 Mehmet koş.
Nasıl bir ev ya?
Heh dur seni bekliyorum orada kız.
Sana bir şey soracağım.
Sor bakayım. Burası ne böyle ya?
Bu topları buraya kim koymuş?
Bilmiyorum, bunlar büyük annenin örgü topları bence.
Aa bence var ya kurtulduk. Oh be sonunda bir düzlüğe çıktık ha.
Bu ne? Kukizuka. Ku ya kurabiye, kurabiye atan bazuka bu.
Koki kurabiye zokası.
Zokası değil bazuka yani kız. Heh, kurabiye bazukası.
Yani zoka.
Zokayı yuttun gibi. <laughs> Dur bakayım.
<laughs> Aynen öyle diyecektim. Bu ne ya? Bana doğru tutma şu kurabiye tabancasına.
Ona bu. O ne lan? Anam büyük anne al bakayım.
Bir sürü ben.
Anam Ayşe büyük anne kendisini klonlamış.
<laughs> Buradayım. İşte buradayım.
Anam.
Eyvah şuna bak, bir tanesi yetmezmiş gibi.
Bir her taraftan geliyorlar. Her taraftan geliyor. Allah sana attım kız.
İşte benimle baş edemezsiniz.
Kusura bak. Allah. Ayşe'yi yakalamışlar. Eyvah şuradan at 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 at.
<laughs>
At. Allah, Allah, Allah.
Mehmet hadi ya beni kurtar.
Eyvah ne yapacağım? Nasıl kurtaracağım seni? Sen de at, sen de at.
İşte şimdi buradayım. Şimdi de burada.
Allah beni de yakaladılar Ayşe.
Şimdi de orada. Ezin ezin bakalım hepiniz.
Anam Ayşe gel, bu sefer halledeceğiz gel.
Bir dakika ya. Bu sefer birlikte çok iyi halletmeliyiz, bir plan yapalım.
Tamam. Tamam bak.
Arka arkaya durursak bütün büyük anneleri vurabiliriz.
Tamam bak geliyor.
Geliyor.
Bak gelenin üstüne git tamam mı? Gelen, gelen büyük annenin üstüne doğru git.
Geliyorum.
Hop al bakayım büyük anne.
İşte.
<laughs> Şuradan geliyor iki, üç, beş, yedinci, yedi, anam sekiz, Allah
<laughs> Kurabiye beni durduramaz.
Benim işim bitti Mehmet.
dokuz.
Benim işim bitti.
Tamam ben hallediyorum. on, on bir, hop şöyle on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Boşuna uğraşma. Hadi bakalım.
Allah gene yakalandım ya.
<laughs> Yedim seni kurabiye adam.
Ayşe bak bu büyük annenin üstüne gidelim tamam mı?
Eyvah.
Böylece bize saldıramaz. Yani çıkıyorlar ya, klonluyor kendisini.
Anladım. Tamam. Öyle yapacağız. Bu sefer bu işi bitiriyoruz.
Aa, bu sen bak al sana.
Geliyor.
Bir tane sadece bir, bir de bir, iki,
İşte buradayım.
Aha şimdi şimdi üç.
üç, o dört.
Hadi dört.
Dördüncü de gitti.
<laughs> Büyük anneler hadi.
Beş, altı, yedi, sekiz, oba, dokuz, on.
Hayır hayır dur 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 dur.
Ne oldu kız?
Gelmeyin. <laughs> Gelmeyin yeter artık.
On bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Biz bitmeyiz.
Hayır.
Ayşe bütün büyük anneleri hallettik kız.
Oh be. Yaptık yaptık sonunda.
Hadi gel yukarı çıkalım.
Süper. Hadi çıkalım bakalım.
Burası büyük annenin gizli ağaç evi. Sonunda oraya ulaşıyoruz. İster.
Oha. Burası ne garip.
Ayşe kurabiye dolu.
Kurabiyeler. Hadi ye.
Yiyorum yiyorum.
Ne oluyor? Bana bir şeyler oluyor.
Büyüyoruz Ayşe, büyüyoruz.
Aa, bir, bir garip hissettim. Ye, ye, yedikçe büyüyoruz.
Ayşe çok büyüdük kız.
Büyüdükçe yiyoruz. Yedikçe de büyüyoruz. Çok güzel. Mehmet duramıyorum ben. Bu, bu nasıl bir...
Ben de kendimi durduramıyorum Ayşe.
Asla duramam. Çok güzel bir kurabiye.
Ayşe devasa olduk.
Kocaman olduk. Süpermiş. Harika.
Tadı çok. Ben artık evden çıkamam.
Aa, harika. Aa, bu kurabiyeden ay, biraz durmalıyız ama olmuyor.
Dur, duramam. Bar Bari'ye dönüşelim. Be Beri var ya şurada. Beri, ona dönüşelim.
Beri meri mör.
Beri ödül işte.
Ah, aa, midem.
Abi, artık sığmıyorum bu eve.
Çok kötü.
Kocaman oldum ben.
Evi kırmalıyız.
Ben, ben. Evi nasıl kuracağız?
Ah, ah karnım ağrıdı.
Çıkamıyorum, buraya sıkıştık Ayşe.
Olamaz. Bu arabaya bile binemeyiz. Ah.
Aa, ana ben Beri'ye dönüştüm.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu oyunu oynamak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından oyuna ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.